İnarus, İnarus, İnarus uyan. Uyan İnarus. İnarus uyan. Rüya mı görüyordun?
Evet. Çok tuhaf bir rüyaydı.
Sen niçin uyanıksın?
Ben de rüya görüyordum. Uyanınca senin de rüya gördüğünü fark ettim.
Eğer, eğer dışarıda olsaydık, tapınaktaki büyücü ya da rüya tabircilerine giderdik.
Haklısın.
Bilmiyorum ama burada rüya tabir eden bulunur mu acaba? Yüzersif mi?
Neden olmasın?
Şimdi vakit çok geç. Yarın sabah. Yarın sabah.
Yüzarsif yarın taş ocağına giderse ne olacak?
Başgardiyan zindanı temizledikleri için yarın mahkumların dinlenebileceğini söyledi.
O zaman ben uyuyorum. Ben ve İnarus dün gece tuhaf rüyalar gördük. Rüyalarımızı bize yorumlayabilir misiniz?
Ne gördünüz? Anlatın bakalım.
Ben rüyamda üç üzüm salkımını bir kadehe sıktığımı ve krala sunduğumu gördüm. Korkunç bir rüyaydı. Çok korkunç bir rüyaydı.
İyi bir rüya değil. Hayırlı bir rüya değil.
Peki sen ne gördün?
E ben başımın üstünde bir sepet dolusu ekmek ve yemek tuttuğumu ve kuşların gelip bu sepetten ekmek ve yemek alarak yükseldiklerini gördüm. Evet, yükseliyorlardı.
Rüyalarınıza ilişkin yapacağım yorum zararınıza da olursa kabul edecek misiniz?
Kabul ederiz.
İnarus, gördüğün rüyanın tabiri şudur. Üç gün sonra eski işine geri dönecek ve Amon Hutep'in içki sunucusu olarak makam ve mevki sahibi olacaksın. Ama sen Apophis, üç gün sonra asılacaksın ve kuşlar senin cesedini yiyecek.
<laughs> Hayır, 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 hayır. Bu gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Ben rüya falan görmedim. Yalan söylüyorum, yalan söyledim. İnarus'un rüya gördüğünü görünce ben de rüya uydurayım dedim. Yalan söyledim, yalan söyledim, yalan söyledim, yalan söyledim. <laughs> Yalan söyledim.
Kandırıldın Yüzersif. İddialarının saçma olduğu ortaya çıktı. Sahte bir peygambersin sen. O rüya falan görmemiş. Sen görülmemiş bir rüyayı yorumladın ha? <laughs>
Keşke dediklerin doğru olsaydı. Ne yazık ki benim söylediklerim gerçeğin ta kendisidir ve şüphe
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.